Yine düştün bir ahunun peşine. Gitme gönül, dayanacak gücüm yok. Karşılıksız bir sevdanın düşüne, yatma gönül, dayanacak gücüm yok. Halına bak, döne döne halına. Varsın gitsin bırak herkes yoluna. Bülbül olup el alemin gülüne ötme gönül, dayanacak gücüm yok. Çok kandım avulu bal dürümüne, baktıkça bezerim şu durumuna. Irak menzillerin uçurumuna itme gönül, itme, dayanacak gücüm yok. Yaşım geldi kırk elliye dayandı. Bedenimde dert kalmadı uyandı. Gada bela her kârın bir ziyandı. Batma gönül batma, dayanacak gücüm yok. Aşk dediğin gören gözü kör eder. Geçmez günü çıkmaz cana dar eder. Avuyu bal, karı buzu kor eder. Yutma gönül yutma, dayanacak gücüm yok. Her aşkında hüzün düşer kârına. Çekme beni ayrılığın darına. Umut pazarında körü körüne, satma gönül satma, dayanacak gücüm yok. Kurdoğlu'nun yıkma gönül şehrini, altın tasta sunma aşkın zehrini. Çeke çeke ben usandım kahrını. Etme gönül etme, dayanacak gücüm yok. Etme gönül, dayanacak gücüm yok.